Bugün bizlerle birlikte e, Granny beş bayağıdır video atmıyorum yine. Neden? Çünkü ne yapayım ya, unutuyorum video atmayı. Yeni oyun, oyun yapıyorum. Artık oyun yapmaya başladım. Oyun yapıyorum ben artık. Oyun yapıyorum. Ee, neyse ben başlayayım bir şey değil. <laughs> Koştuk gittik. Burada bir şey olması gerekiyor. Tabii bizde yok. Seç işte. Evet, öldük yine. Çok manyakça öldük ama. Daha oyunun başındayım. Zaten hiç bitiremedim oyunu. Granny beşte hiç bitiremedim ben. Sonunu merak ediyorum oyunun. Oyun nasıl bir sonuna bitiyor onu merak ediyorum. Bitiren varsa söylesin bana nasıl bir sahnesi var. Ha biliyorum biliyorum, Michael Jackson var sonunda. Michael Jackson var sonunda. Michael Jackson'ı da bilmeyen yoktur artık yani aslında. Elmer benim kuzen bile biliyor. Hatta Elmer de burada gelmiyor. Benimle oynamaz ya o. Aa, ne girmiyor, ne girmişiz ya. Şöyle şuradan bir kaçış yapalım. Tamam. White Gaming. Çok önemli. White Gaming. Burada şarkı değişiyor. Seç işte. Ama oyun donma. Öf. İki saattir bekliyorum. İki saattir bekledim ya. Oyundan çıkıp baştan girmem gerekiyor ya. Size göstermek istiyorum havayı ama gösteremiyorum. Annem dışarıda da göstermemi istemiyor. Abart artık ya. Ya annemin kanalda ona ne ya? Ona sana ne yani? Sana Ne yani? Annem kanalımdan sana ne? Annem benim kanalıma niye karışıyor? Gösterme, gösterme, gösterme. Aa. Sıçacağım ağzına. Tövbe yarabbim ya. Annem bu video izlerse sıçarız. Büyük. O yüzden annem bu videosu izlemeye yasak. Yasak, annem videolarımı izleyemez ki. Yasak, ben yasakladım. Şansımız için. White çıksaydı ya. Ya hadi. Bak Granny geldi ölmedi. Ölmedi. Tamam. Aa, çekil bakayım kalk. Öl sen de. Geber. Ay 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 kalırsın işte öyle. Öyle kalırsın işte. Açmadığımız yer kalmayacak. Swing open. Open. Ama beş saat sürüyor şunlar ya. Şurası da açılmıyor ya. O yüzden hiç denemedim şurayı. Denemedim. Ve açılmıyor zaten. Kablolar çok gereksiz oyunda. Cevap ne işte bunu? Ne kablosu? Cevap. Kavras yapabiliyor muyuz? Son bir taş kaldı. Bu arada Stone aklını vereyim, bu oyun base sanmayın oyunu. Taş demek. Stone. Kavras da çöz demek. Ya kavras da kaldı demek işte. Halıyı kaldı, bir şey kaldı. Bir İngilizce bilmiyorum. Sesini kıs. Ondan sonra sesim duyulmuyor bu arada. Hadi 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 hadi. Arkamda geldi, beni öldürdü hadi. Gördünüz mü kafayı abi? Tüfek alalım önem. Tüfek bayağı önemli arkadaşlar. Çok önemli, çok.
Asya oyun bilgisayarlar bana hala. Ben hala Bluetooth klavyeyi kullanıyorum ha. Ben hala Bluetooth klavyeyi kullanıyorum ha. Sıkıldım artık. Hiçbir şey de oynanmıyor. Anca Roblox'ta zaten girmez. Roblox zaten bıraktım ki oğlum. Ne Roblox? Ama aa, ya ya kaçtım. Sen beni o kadar uzaklıktan nasıl yakalıyorsun? O diğer katta ben bir aşağıdayım. Sen beni nasıl yakalıyorsun oradan? Diğer kattan yakaladı beni ya. Bu kadar uzun bir kol görmedim ben bu Granny'nin hani Slendrina'da ya. İşte Slendrina'da. Odamı basıyorlar ya. Odamı basıyorlar. Atleti, hani Atleti için odamı basmış bastı ya. Bir dakika. Yaptığım oyunlarımı beğeniyorlar lan. Süper. Neyse. Bubble Lines diye bir oyun yapmıştım ya. Oynayabilirsiniz. <laughs> Ama Play Store'da bulunmuyor maalesef. Play Store oyunu yapıyorum halim yok yani. Play Store'da oyunu yapmıyorum ben. Ben uygulama oyunu yapıyorum. Ha, siz anlamazsınız, boşver. Squish diye bir internet var. İnternet mi uygulama var. Yapıyorum bir şekilde oradan. Aman uygulamanın adını bilmiyorum, unuttum. Nasıl söyleniyor, nasıl yazılıyor. Uygulama ad uygulama adını bile unuttum ya. Bir şey diyeceğim bu arada, çok sıkıldım ben. Ya bir şu Granny beşte hep aynı yerleri gezmekten sıkıldım ya. Hiçbir şey yok. Sıkıldım artık Granny beşten de. Sıkıldım artık Granny beş oyununda. Neden? Çünkü oyunda hiçbir şey yok. Hep aynı yerleri geziyoruz ya. Bırakmayacağım Granny beş ama. Granny'yi bırakmayacağım. Granny'yi bırakacağım diye bir, kim dedi Granny'yi bırakacağım diye. Hayatta Granny'yi bırakmam. Yapar Granny'yi bırakırsam bırakayım, Granny beşi bırakırım. beşi bırakırım. Bayağıdır da video atmıyorum artık yani. Çıldıracak. Kanalım eski haline gelmesini istiyorsam. Ama Granny K ya. <gasps> Lan Luntra ile Granny K. Ay Granny K diyorum. Granny K yer... bir şey değişmiyormuş oğlum. Çık. Düşme. Oranın gereksiz bir yer olduğunu çünkü iyi biliyorum. Düş.
Evet, buraya siz geldiniz mi daha önceden? Bilmem ama şöyle bir şey gördüm. Ve e, e, burası neresi? Hmm, daha önce geldim hiç hatırlamıyorum. Burası crowbar istiyor. Sanırım ne istiyor burası? Crowbar'la kıracağız değil mi burayı? Evet. Çok süper. Hmm, red key mi? Red key. Aldım. Gidiyoruz. Oraya doğru açılma. Evet. Buradan böyle gidip gidip tabii ki de bu odaya girebiliyoruz. Bu odayı açmayalım. Buradan Granny mi, Granny falan filan gelir. Lever mever var. Nasıl şey yapabilirim ben acaba? Orası nere? Crowbar'ı nerede bırakmıştım? <coughs> Ya ben crowbar'ı nerede bıraktım ya? Buradan aldım. Buradan böyle gittim. Nerede bıraktım ben crowbar'ı? Aa! Nerede bıraktım crowbar'ı? Unuttum ya. Unuttum crowbar'ı nerede bıraktığımı. Şak yanmış. Öf! Ben crowbar arıyorum beş saattir. beş saattir crowbar arıyorum ya. Ama ben crowbar'ı nerede bıraktım? Ah! Granny görmesin bu arada. Ne gıcır diyorsun? Ya ne gıcır diyorsun? Ha bir de üstüne burada tuzak var. Sen ne ara geldin? Crowbar nerede? Crowbar tek isteğim. Crowbar nerede? Nerede? Crowbar nerede? Nerede? Crowbar nerede? Unuttum, unuttum, unuttum. Neredeydi lan? Arkadaşlar neredeydi söyleyin. Vallahi söyleyin bak neredeydi bu crowbar? Vallahi, vallahi. Boyun aldı cezasını da versin zaten. Sıç ya. Üf. Ne duydun ya? Üf, ses çıkarmıyorum ben. Ne geliyor? Ya ama ani hamlelerde nasıl sen beni yakalıyorsun ya? Bak gideceğim Granny bir videosunu çekeceğim daha biz. Aa geç geç daha oynamam.